Amerika Birleşik Devletleri'nin önerdiği Ukrayna ile Rusya arasında 30 günlük ateşkes planı, Batılı müttefikler tarafından memnuniyetle karşılandı. Ukrayna'nın öneriyi kabul etmesinin ardından Avrupalı liderler, Moskova'nın da bir an önce yanıt vermesi gerektiğini vurguladı. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda ateşkes planını Ukrayna için adil bir barışa doğru önemli bir adım olarak değerlendirdi. Scholz, "Cidde'den gelen önerileri memnuniyetle karşılıyoruz. Gerisi Putin'e kaldı" ifadelerini kullandı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ise Cidde'deki müzakerelerde sağlanan ilerlemeyi överken, Ukrayna'nın olası bir ateşkes sürecinde güçlü güvenlik garantilerine sahip olması gerektiğini vurguladı. İngiltere Başbakanı Keir Starmer, Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililer arasında varılan mutabakatı kayda değer bir atılım olarak niteledi. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni de kararın artık Rusya'ya bağlı olduğunu belirtti. Ukrayna'nın önemli destekçilerinden Polonya'nın Başbakanı Donald Tusk ise bu girişimi barışa yönelik kritik bir adım olarak değerlendirirken, Türkiye ziyareti kapsamında Ankara'da Ukrayna'daki gelişmeleri Türk yetkililerle ele alacağını açıkladı.